Şimdi Sanat ve Tasarım Fakültemizi konuşmak üzere hocamız Gülşen Pelin Olcay ile beraberiz. Hocam, çok geniş aslında, değil mi?
Evet hocam.
Çok değişik alanlarda eğitim veren bir fakültemiz var.
Doğru hocam aslında.
Gastronomiden iç mimarlığa kadar.
Doğru.
Nasıl kuruldu fakültemiz? Hangi bölümlerle başladı? Şu anda ne durumdayız? Önce bir onu dinlemek isterim sizden.
Aslında fakülte gastronomi ve mutfak sanatları ile başlamıştı tek bir bölüm halinde. Sonrasında iç mimarlık kuruldu ve öğrenci aldı. Akabinde aslında kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı kurulmuştu ama 1-2 yıl sonra öğrenci aldı. Ve biz artık 7 tane bölümün olduğu büyük bir fakülteyiz aslında.
Evet, aslında yeni olmamıza rağmen 7 bölümle gayet büyük bir fakülteyiz.
Doğru. Doğru, evet. İlk mezunlarımızı da vermiş olduk. İç mimarlıkta verdik. Gastronomi bizden önce de vermişti zaten. Dolayısıyla da hızlı büyüyen, aslında birbiriyle de ilişkili olan bölümler.
Evet.
Çünkü tasarım ağırlıklı bir fakültedir.
Evet.
Birbirimizi beslediğimiz göz önüne alındığı takdirde aslında büyük bir aile olduğunu söyleyebiliriz fakültenin.
Ve sizin bölümlerin şöyle bir özelliği var. Hiçbir zaman modaları geçmez. Hiçbir zaman yok olamazlar. Doğru mu?
Doğru. Aslında bu çok tartışılan bir şey. Çünkü dijitalleşme sürecinde dijitalleştiremediğimiz şeyler tasarım ve bu beceri aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü tasarım dediğiniz süreç bu bir şekilde standartize olamayan ve dijitale aktarılamayan.
Onu söyleyecektim. Duyguyu dijitalleştiremezsiniz.
Evet, çok spesifik. Yani tasarım dediğiniz, tabii tasarımın alanı çok geniş. Mutfak tasarımı, yani mutfak bölümünde, gastronomi bölümünde de bir tasarım yapıyor.
Yemek de bir tasarım tabii.
Biz de kenti de tasarlıyoruz, iç mekanda.
Kent de tasarlıyoruz.
Ama bunların ortak özelliği şu, çok spesifik, çok kişiye, olaya, yere özgü. Dolayısıyla da çok fazla parametresi var ve asla standartize edemiyoruz bunu.
Ama tabii biz bu işin içine bilişimi koyduk, değil mi? Yani dijitalleşme var bu işin içinde. Yani bunu söylerken tamamen dışarıya da çıkartmadık.
Doğru. Hayır, bu bir araç ama bir amaç değil.
Değil.
Dolayısıyla her alanda olduğu gibi dijitalleşme ve yapay zeka gibi uygulamalar bizim için önemli araçlar. Bundan önce de, yapay zekadan önce de biz çok sayıda program kullanıyor idik. Dolayısıyla bunlar bizim güçlü araçlarımız ama hiçbir zaman buradaki yaratıcı kişinin yerine koyamıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Duygu buradan geliyor. O bize sadece yardımcı oluyor.
Evet, evet. Belki bu yüzden de örneğin bizim bölümlerimizde biz bilgisayarın dışında hala el çizimlerimizi ve eskizlerimizi kullanıyoruz. Hala sahaya çıkıp birebir yerinde analizler yapıyoruz. Çünkü çok birebir bir alan aslına bakarsanız tasarım. Bu da en keyifli tarafı ve en de önemli tarafı.
Bu sergi o değil mi zaten? Bu sergi onu gösteriyor.
Doğru, evet. Düşünün ki burada 30 tane öğrenciye neredeyse aynı konuyu ve aynı araziyi veriyorsunuz. Ama birbirinden çok farklı tasarımlar elde ediyorsunuz. Bunun sebebi de kişi, yer ve bölgenin çok farklı olması ve her defasında tasarımcının çok fazla bu özgül konuları anlayıp buna göre tasarım yapması gerekiyor.
Hocam benim karnım çok acıktı. Hadi bir de mutfağa gidelim.
<chuckles> İnelim hocam, buyurun.
Evet. Hocam şimdi sohbetimize karnımızı da doyurabileceğimiz bir yerde başlayalım.
Doğru hocam.
Nasıl burada işler?
Burası da aslında çok keyifli bir alan gerçekten. Doğrusu biz buraya bir de workshop'una katılma imkanımız da olmuştu. Burada çok yaratıcı işler çıkıyor. Aynı zamanda keyifli bir alan, hareketli bir alan. Dolayısıyla da geleceği çok parlak bir alan aynı zamanda. Çok şanslı ki öğrencilerimiz yüksek lisans ve doktora programları var. Aynı zamanda İngilizce eğitim yapan bir bölüm. Dolayısıyla Tasarım Fakültesi'nin ilk bölümü olması hasebiyle de önemli yol kat etmiş, başarılı bir bölüm aslında.
İngilizce eğitim de yapıyorlar.
Doğru, İngilizce eğitim de yapıyorlar. Yüksek lisans ve doktora seviyesinde eğitimleri var.
Dolayısıyla bu meslek zaten dünyanın her yerinde yapılabilecek bir meslek ve bu mesleği İngilizce olarak öğrenmek de ayrı bir tabii üstünlük, ayrı bir fark getiriyor.
Evet, son derece beceri ve dolayısıyla bu alanda da çok iyi çalışmalar yapmış hocalarımız burada. O da önemli bir etken doğrusu. Donanımlı hocalarla ve yetkin hocalarla çalışmak. Böyle şansları var bölümün.
Sanat ve Tasarım Fakültesi tabii şehirle iç içe olmak çok büyük avantaj olan bir fakülte. Ve siz İstanbul'un merkezinde, İstanbul'un kalbindesiniz. Bu nasıl etkiliyor çocukları, eğitimi?
Çok, çok. Özellikle bizim bölümümüzde, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı bölümümüzde kent aslında bizim için bir laboratuvar. Bizim böyle bir mutfağa girme şansımız yok ama İstanbul bizim mutfağımız.
Mutfağınız değil mi?
Evet ve burada da merkeze yakın olmak çok önemli. Biz öğrencilerimizle teorik derslerimizde dahi sürekli sahadayız. Kenti anlamak için çok gözlem yapmak, yerine göre insanlarla sohbet etmek, yerinde eskizler yapmak, bunlar çok önemli faktörler ve biz çok kısa mesafede.
Dokunmak değil mi? O taşlara dokunmak, o çeşmelere dokunmak, o binaların içine girmek, oranın hikayesini öğrenmek.
Evet, doğru. İnsanlarla sohbet etmek. Doğru. Doğru. Örneğin sözlü tarih gibi çalışmalarımız var. Öğrencilerimiz gidip o eski İstanbul mahallelerinde oranın eskileriyle uzun uzun sohbetler yapıyorlar. Dolayısıyla okuldan bu önemli tarihi bölgelere çok kısa sürede erişmek çok önemli. Biz çünkü sürekli sahadayız ve kentin kalbindeyiz.
Bir de hocam bu dijital oyun tasarımı tabii çok önemli. Sanat ve tasarımı aslında birleştiren, mühendisliği birleştiren değil mi? Her şeyi birleştiren çok önemli bir bölüm. O bölüm için ne söylersiniz? Çünkü çok rağbet gördüğünü de biliyorum. Kent Üniversitesi'nde durum nedir?
Evet hocam. Evet, bu da nispeten yeni olmamıza rağmen son derece istekli öğrencilerimizin olduğu ve çok güzel çalışmaların yapıldığı bir bölüm. Geçen sene önemli bir yarışma da yaptılar. Dolayısıyla aslına bakarsanız pek çok bölümle işbirliği de yapabilecek ve de geleceğin mesleği olarak adlandırılıyor biliyorsunuz.
Ve mesleklerini okurken aslında yapabilecekleri, okurken para kazanabilecekleri bölümler değil mi bunlar?
Evet, çok doğru. Bunlar son derece çağın meslekleri. Üstelik bu mesleklerin farklı alanlarda kesişimleri var. Örneğin bizim bölümümüzde bile biz bir kent yaratıyoruz ama onlar onu sanal dünyada yaratıyorlar.
Sanal.
Oldukça zorlu bir süreç ama son derece çalışırken, okurken de önemli çalışmalar yapabilirler.
Geçen sene yapılan yarışmayı bilmiyorum, hatırlıyor musunuz?
Evet hocam.
Geleneksel Türk sporlarını, yağlı güreşi Oyunlaştırdılar bizim çocuklarımız ve bu hakikaten büyük sükse yarattı.
Doğru, doğru. Evet.
Sadece Türkiye'den değil, dünyadan talepler var şu anda bunu dünya çapında bir oyun yapmak için.
Evet, biz benzer bir şey aslında dijital oyun tasarımı öğrencileriyle yapmıştık. Kentsel tasarım peyzaj mimarlığı olarak. Bir ütopya kent geliştirmiştik öğrencilerimizle ve oradaki arkadaşlarımız da bize katkı sunmuşlardı. O anlamda söylüyorum, çok gayet farklı bölümlerle kesişimde çalışabilecek bir alan. Biz de onlarla çalışmak keyfine ermiştik doğrusu isterseniz.
Hocam son olarak ben şunu söylemek istiyorum. Kentin kalbinde bir sanat ve tasarım fakültesinde olmak istiyorlarsa gençler bence buraya gelsinler.
Evet, çok doğru.
Sizleri tanısınlar, üniversitenin imkanlarını görsünler ve kararlarını, özellikle bu fakülteyle ilgili bölümlerin kararlarını bence sonra versinler. Ne dersiniz?
Çok haklısınız. Çünkü bizim akademik çalışmalarımız kadar çok önemli araştırmalarımız da var. Dolayısıyla öğrencilerimizi yaptığımız araştırmalarımızla da besliyoruz. Örneğin bizim bir kent araştırmaları merkezimiz var. Önemli bazı projeler yaptı ve başka projeler de yapacak. Dolayısıyla uygulamanın olduğu, saha çalışmalarının olduğu, aynı zamanda araştırma merkezlerinin olduğu önemli bir fakülteyiz. İsmimize yakışır şekilde de kentle iç içe önemli işler yaptığımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Gençlerimize başarılar diliyorum. Üniversitemize bekliyoruz.